Kavuşmaktan beş gün sonra inanın büyük heyecan ve coşku içerisindeyiz. Gelibolu, Gelibolu'ya girdiğimizden beri üç yerde bu heyecanı çok yüksek hissediyoruz. Birisi Tekirdağ çıkışımız, ikincisi Keşan yirmi yedinci alayla birlikte hareket edişimiz, üçüncüsü de Gelibolu'ya girişimiz. Ama Gelibolu'ya girişimizin bir daha anlamı var. Biz beş gün boyunca inan araçlara binmeden yürüyen bir ekibiz. Bedenler yoruluyor, bedenler tükeniyor. Ama yürekler hissettikçe, beyin gerçek anlamda bilgiyi aldıkça yol yürümenin bizim için yorgunluğu yok. Bu sene on dördüncüsünü gerçekleştiriyoruz. Geldiğimizde bizi karşılayan, güzel karşılayan Mustafa Özacar'a vermek istiyorum. İster evine götürsün, ister belediyede insanlara göstersin. Teşekkür ediyorum.